Evet, bir sonraki bölümden herkese tekrar merhaba. Aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Hmm, buradan evet. Aşağı inme style'a. Bence inmeseydim be koçum. Ah siktir, ah siktir, bu ne lan? Gelmeyin lan. Abi çok kötü ya.
Aa.
Gel gel. Powerpuff Girls, Powerpuff Girls. Yeah, gel gel, gel gel. Sen ne ölmez şeysin öyle. Hep sen ne ölmez şeysin sen, hep yaşın on dokuz. Lay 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 lay. Evet koş koş. Evet, ne kadar yavaşsın sen piç. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi hadi hadi. Yap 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 yap. Hadi ya, hızlı koşma nasıl? Abi neden böyle saçma salak? Her yerde bir ceset vakası. Rıza Baba. Adamlar kaç kişi acaba? Olay yerine yakınız, geliyoruz. Ulan daha nerede olduğunu söylemedim. Siktir. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Kaç milyon tane kapı var abi. Hangisini açacağım? Mutku.
Ha.
Yeni gelecek seri hakkında bilgi verecek misin? Lan.
Hmm. Ee, hmm.
Hayvan sesi çıkar demedim.
Düşüneyim.
Düşüneyim, düşüneyim. Motherfucker. Evet, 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 evet. Tweet. Vay kardeşim kesilmişin hani.
Evet.
Evet abi, buradaki kapı çok güzel. I can get through here. The door is chained shut. Sıçacağım ama.
Allah Allah.
Abicim neden böyle yapıyorsun?
Yeni gelen ha seri hakkında geçen videoda bildiğim Ee, dediğim gibi ismini bir türlü söyleyemedim.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Şu an ismine onun elinden baktım Scribble Nut. Ee, öyle yani. Benim komik anlatımımı da çekecek.
Oh yeah man. Kapı açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, nasıl açıldığı ateistlere soruyoruz. Hadi ateistler bunu da açıklayın. Allah'ın yoksa asıl açıl susam dediysem kim açtı? La uşak yine mi girdin buraya ya? Gerizekalı mısın nesin? Orada ne bok yiyorsun desene. Hmm, are you afraid mi desem acaba? Evet, nefret ederim. Salak. Çizdiği şey de bir şeye benzese. Tamam. Hmm. I want my toy. I haven't seen any toys around here. Çocuk salak ha. Bu çocuğun gerizekalının teki. Gel lan buraya. Adamın asabını bozma. Ha siktir. Oğlum ben seninle mi uğraşacağım ya? Bir siktir ol git şuradan. Bir dakika bir dakika. Ee, nasıl aç?
Geçemiyorum, geçemiyorum.
Abi seninle mi uğraşacağım? Gerizekalı gerizekalı.
Me too. Me too diyorum.
Ne gülüyorsun lan? Bir de gülüyor.
Kim gülüyor?
Kapıyı. Sana demedim. Kurtarmayacağım, bırakacağım, zombiler yiyecek piçi. Çizdiği de bir boka benzese. Bak beni atarlandırıyor burada.
<laughs> Aptal.
Gülüşüne.
Gülmüyorum ki. Ah diyorum.
Abicim ne olursun ya. Gir şuraya. Hadi hayvan gibi yalvarıyorum bak.
Harbi diyorum yeter ya.
Hadi gel güzel kardeşim gel. Gel beraber. Gidelim. Şu resmi de yırta gülüyor bak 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 piç. Sen göreceksin oğlum. Seni oradan çıkaracağım. Şaka yap. Buradan mıydı? Her seferinde yolu karıştırıyorum. Gerçekten yok değilmiş.
Aa!
Of. Canım acıdı.
Hey nigga, what's up? Woohoo!
Niye ben mezar?
Yeah. Ha siktir, kan akıyor. What the fuck I am doing? Yeah, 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 yeah. Kardeşim çekilir misin yoldan hani? Bu bizi kaçıran piç değil mi? Yenmiş. Ha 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 ha. Afiyet bal şeker olsun be zombilere. Canımın içleri ya. Bir dakika lan, buradan mı? Bu ne? What the fuck are you doing? Nigga. Yeah, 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 yeah. Burada mı bir şey yok? Çok hastayım doktor bey. Bana bir serum bağlar mısınız lütfen? Men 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 men. Bu kadar gıcık bir şey.
Bırak be ya. Beyler bu arada yorumlara şey yazarsanız sevinirim.
Like lock is broken.
Death Run serisini yapayım mı?
I can't open it. Is Utku jammed ne demek? Jammed.
Araştır kanka.
Ana burada kapı varmış lan. Ah siktir. Duvar gibi görmüşüm. Oyun kafayı yedirtti bana. Dın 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 dın. Kanka ben ne bilmiyorum. Tamam hadi bakalım. Mehmet takalım. Oh yeah. Yeah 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 yeah. Okul yolu güvenli.
Ha, tabii ya.
Kendi kendine ne konuşuyorsun lan piç? Tamam. Önümüze bir şey fırlayacak. Her yerden sanırım.
Ulan şimdi aklıma geldi.
Abi ya yapmayın bana bunu. Abi ya bu ne? Davşan? Bari davşanı yeme lan. Davşan yarim kız seni yendim. La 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 la. Utku reach ne demekti? Reach. Hatırlıyor musun? Neyse. Inside desem orada kalacaktı zaten. Deneyeyim şansım bakalım. Az siktir.
Egemen.
Gerizekalı. Oraya elini sokulur mu?
Egemen.
Efendim abi.
Ee, şey zengin demek.
Yok lan. Kodumun çocuğu.
Evet, zengin demek.
Eşek. Abi bir git ya. Bu kadar iğrenç bir böcek olamaz. Git lan şuradan. Adamın asabını bozma.
Ya of ya. Ulan ben
Ya çocuğum ben sana oyuncağını vereyim şeker şey. Sen istediğin oyuncak olsun ya. Ayıp ediyorsun ya. Gel.
Hmm. Şuradan mı abi? Evet, şuradan da. Çok güzel, çok güzel. Gel gel, oyuncağını vereceğim. Süt. Allah. Utku bir araştırsana. Jammet. Jammet. Bak çabuk, çabuk ol.
Tamam abi.
Abi iki dakika bak diyorum, oyundayım diyorum. Anlamını bilmediğim kelime. Bir baksana Utku.
Kanka ben neredeyim?
Abi sen videoda mısın ya?
Hemen bak. Jammed.
Jammet.
Jammed. He.
J A M J A M M E D.
Aa, tamam. Tıklım tıklım dolu.
Ha. Ne demek kastediyor o zaman orada? Acaba ben ne yapacağım burada ya? Radyo açayım mı? Evet. Şurada bir şey mi var? Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim.
Me too.
Me too.